Hazırsak. Ve sırada gecemizin en iyi görüntü yönetmeni ödülü var. En iyi görüntü yönetmeni ödülünü vermesi için alkışlarınızla Hakan Körezli'yi sahneye davet ediyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Ee, öncelikle burada Diyarbakır Film Festivali'nde olmak çok güzel. Kurmaca en iyi erkek oyuncu Adil Abdurrahman, Bare Giran Ağır Yük.
Evet. Servis adına konuşma yapmak için.
Herkese iyi akşamlar. Ee, Ben Servis filminin yönetmeniyim. Ezgi arkadaşımız ne yazık ki aramızda değil. Ee, Ben e, festival komitesine teşekkür etmek istiyorum. Ee, Film festivali yapmak zordur ama kısa film festivali yapmak daha zordur. Ee, O yüzden emeği geçen herkese çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Ee, bir de zaten annem en iyi oyuncu ödülü aldı. Beraber yaşıyoruz. Umarım daha güzel yerlerde bulunacağız beraberce. Ee, Şeva Mitakuş.
Umut Bey, sizi bırakmak istemiyorum ben bu akşam. Neden diye soracak olursanız. Yakın zamanda çok güzel bir haber aldık. Hep birlikte aldık. Sevgili Umut Karadağ Bağlılık Hasan filmiyle birlikte Cannes Film Festivali'nin yolcusu, alkışlarınızla buradan tekrar bir tebrik etmek istiyorum. Buyurun.
dört bin filmden on sekiz film seçildi.
Evet.
Türkiye'den de bir film seçildi. Ee, Semih Kaplanoğlu'nun Bağlılık Hasan filmi, üçlemenin ikincisi. Ee, umuyorum, diliyorum ki inşallah ödülle dönerim buraya.
İnşallah, inşallah.
Ülkemizi gururlandırırım. Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ederiz. Tekrar tebrik ediyoruz. Sayın Bakanımızı ödül açıklamak için alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Kurmaca en iyi kurgu ödülü Yağmur Olup Şehre Düşüyorum, Erhan Örs. Evet.
Evet.
Herkese merhaba, iyi akşamlar. Ee, Erhan burada değil, ben film yönetmeniyim. Ee, filmi biz iki sene önce Diyarbakır'da çektik ve ben de Diyarbakırlıyım. Ee, ben bu filmi bu şehrin hafızasını koruyan ve korumaya çalışan tüm Sur halkı adına alıyorum. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz. Evet, teşekkürler. Erhan Bey aramızda değildi. Ödülünü Kasım Ördek teslim aldı. Onu iletmek adına.
Efendim abi?